Burnu bir parça benzer peygamberimize. Mehdi'nin beyazlığı benzer. Orta boylu olması benzer. Ee, geniş olması benzer. Geniştir Mehdi de. Mehdi, e, Peygamberimiz de geniştir. E, ama tabii farklı yani peygamberimizden. Yani dış görünümü farklı. Ahlakında benzerlik var. Yani neşesi, dışa dönüklüğü, hoş sohbet olması, mütevaziliği Resulullah'a benziyor. Hatta diyor Hazreti Süleyman, şakacılığı bana benzer diyor. Bana benziyor diyor. Ama diyor korku ve dehşetin etrafını sarması yönüyle Musa'ya çok benzer diyor. Daha çok ona benzer diyor. Yani çünkü devam tehdit altındaydı Musa. Mehdi de sürekli tehdit altında olacak. O yönüyle Musa'ya benzer diyor. Yani önüne gelen tehdit edecek. Birçok kere saldırıya uğrayacak. Hazreti Musa'nın konumu gibi yani. Yani sürekli gizlenmekle geçti biliyorsunuz ömrü Hazreti Musa'nın. Ve sürekli münafıkların ve küfrün, deccaliyetin, o devrin deccaliyetin saldırılarıyla geçti ömrü. Mehdi o yönüyle benzer diyor. Sana çok benziyor herhalde diyorlar. Yok diyor, bana benziyor doğru diyor. Ama şakacılığı bana benzer diyor. Yani neşesi, şakacılığı benzer. Ama çile ve tehdit yönüyle, yani tehdit edilme yönüyle Musa'ya benziyor diyor. Ya bu çok hayret verici. üç bin beş yüz yıl önce ya. üç bin, o daha da eski. Yani hayret edecek olaylar. Aynı dediği gibi ahir zamanda Peygamberin dediği de aynısıdır. Eğer o şekilde karşılaştırırsak bu hakikaten çok sarsıcı, hayret edecek bir olay.